Evet.
Türkiye'de oynanıyor. Böyle çok sevimli oyun. Üçümüz oyun oynayacağız. Biliyor musunuz oyunu?
Oynayalım.
Bilmiyorum oyunu.
Oyunu. Anla ben bir yazı yazacağım şimdi. Yapıştıracağım senin şapkanın oraya.
Tamam.
Sen de e, Safiye ile ben sen soru soracaksın, tahmin edeceğiz.
Ay inşallah muzur bir şey yapmazsın.
Okey. Evet.
Vallahi ne o ya?
Evet.
Oh my God. Allah'ım Allah'ım bu ne?
Soruyu sor.
Sor.
Sor. Sen söyle bakayım.
Sen sor. Ben sormayayım da.
Film yıldızı mı?
Hayır.
Güzel miyim?
Ee, çiroz.
Aa.
Biraz çiroz.
Ya.
Ya evet çok zayıf.
Ya.
Aynen. Ben istemem o kadar çok zayıfı.
Hmm.
Evet.
Ee, mesleği?
Biraz et.
Makine mühendisi.
Ee, me, şimdi ne yaptığını bilmiyorum.
Really?
Yani bir tane bir şey çıkarttı. Kıyısından köşesinden.
Sizin döneme ait değil.
Ne ya?
Sizin dönem değil o.
Öyle mi?
Evet.
Yani
Bizim bizim dönem yeni dönem yani.
Ya hayır değil ya.
kıyısından köşesinden falan değil.
Heh.
Yani senin gibi. Senin şeyin genci.
Nasıl bunun gibi lan?
Ne genci?
<laughs>
Sen de Safiye Muzur.
Hayır.
Ben gençliğimin zirvesindeyim.
Hayır hayatım çok genç o.
Kim genç?
Sen soru sor.
O dediğim yani.
Aa bakacağım.
Ya
Hayır bakma
Çekiyorum.
olmaz, olmaz.
hayır.
Genç dedin ya.
Hayır.
Hayır kesinlikle.
Bak görürsün şimdi.
Hayır o bizim şeyimiz yani. Yani küçük daha çok küçük.
Ne küçüğüz ya?
Yani
Biz küçüğüz.
Soru sor, sen soru sor ya bilmem.
öyle mi? Sen bir soru sor bakayım.
Gençliğimizin zirvesindeyiz bebeğim.
Şey yavrum benim.
Ben senin gibi torun sahibi değilim. <laughs> Evet.
Ay ne güzel Allah'ıma çok şükürler olsun hayatım.
Ben Afrodit'im.
Torun sahibi olmak kadar güzel bir şey var mı?
Güzel bir şey yok tabii ama yani ben daha...
Kadınlar, kadınlar anadır, ister doğursun ister doğurmasın.
Tamam bebeğim ama ben daha genç kız sayılıyorum.
Ya yarışma yapıyorsunuz.
Evet.
Yarışmanın derdindeysen
Ya
Ya bir dakika.
keşke.
niye benimle dalaşıyorsun gene?
Soru sor.
Ama niye yani kalkıyorsun bunun üzerinden
Sor sor.
Bir şey söylüyoruz, bu yarışma.
dünyanın en güzel kadını Afrodit'i yeriyorsun, etmeyeceksin.
Ya Banu Hanım tamam bu.
Muzur bu.
Banu Hanım bunu bir bulmak zorundasın sen.
Kız biz yarışmadayız, dur şimdi. Yarışma bu.
Tabii niye yeriyorsun kardeşim?
Hadi Banu Hanım. Soru sor.
Evet.
Evet.
Soru sor.
Sor bakayım ne iste, nedir bu kafandaki ne?
Güzel mi?
Eh fena değil.
Çok cevap vermeye
En fena değil.
Ay fena değil yani.
çalışıyorsun sen ya.
E sen söyle o zaman.
O zaman bir ölçüsü var ya.
E gençmiş ya, önemli olan da o.
Evet, evet Banu Hanım. Üçüncü soruya geç.
Kıyısından köşesinden film yıldızı mı, şey mi, şarkıcı mı?
Şarkıcı ve manken.
Bir saniye, una momento. E, Faik abicim, bu kadın tay gibi midir?
Yok.
Anlarsın sen tayda.
Eskiden tay gibiydi, şimdi tosun.
Tosun mu oldu?
Evet.
Oh my God.
Aa, hayır.
Allah'ım.
Hayır canım ince. Çiroz.
Çiroz.
Çiroz balığı gibi.
Aman bizim Burcu Esmersoy gibiyse.
Değil.
Burcu Esmersoy.
Değil. Bir aklı gitti.
Hayır. Hayır.
Bir aklı kaldı.
Bir dakika, o şarkıcı değil, Burcu Esmersoy şarkıcı. O zaten çıktı, ben Burcu Esmersoy ne iş yaptığı belli değil kadının. Meşhur oldu, bir de bizim yanımızda gözüktü, vay be.
Banu Hanım bunu tahmin edin.
Hayatım bak o değil. O değil. Sen tahmin et.
Bir dakika ya.
Ay.
Merak ettim. Aa.
Ayşe Hatun Önal.
Aa.
Efendim şimdi Banu Hanım yazacak. Ben yarışacağım. Banu Hanım ben görmeden yaz, benim alnıma yapıştır.
Tamam.
Ben
Şimdi sıra bende, bir dakika. Yazıyorum bebeğim.
eski Türkçe sekiz yazma da okursun.
O bilmem, bilemem bebeğim.
Kim ayol o?
Erkek miyim, kadın mıyım?
Erkek.
Erke, evet, erkeksin.
Yabancı mıyım, Türk müyüm?
Türksün.
Evet.
Sanatçı mıyım?
Sanatçısın.
Ben bunu hiç duymadım.
Duymadın mı? Aa Safiye.
Sanatçı mıyım?
Evet.
Ne, pop mu okuyorum, caz mı?
Yok.
Aa, bu ne?
Yok.
Film sanatçısı mıyım?
Sayılır.
Sinema.
Hayır.
F- tiyatro.
Hayır.
Nedir?
Ressam.
Hayır ama film yani kamerayla ilgili.
Aa, evet.
E, kameraysa film çevirdim o zaman.
Hayır, film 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 başka bir hadise. Film starlığı başka bir şey bebeğim.
Ay ne olabilir ya?
Peki şey, dizide mi oynuyorum?
Evet.
Bıyıklı mıyım?
Bıyığı var mı?
Evet, değil mi?
Ben hatırlamıyorum.
Evli miyim, bekar mıyım?
Yeni evli.
E oldu olacak kimi yazdığınızı da söyleseydiniz Banu Hanım.
Evet.
Ha.
Bir ipucu daha vereyim, yeni bebek sahibi oldu.
Evet.
Çok ünlü bir film yıldızı da bir ipucu daha, kayınvalidesi.
Çok ünlü bir film yıldızı kayınvalidesi.
Kim? Ben soramayacağım.
Sinema sanatçısı mıydı kayınvalidesi?
Kayınvalidesi evet, sinema sanatçısı.
Allah Allah.
Adnan Menderes tanır mı kayınpeder, kayınvalidesi?
Hı.
E, bu çocukluğunda, bebekliğinde duymuş olabilir.
Aa şey ya, Hülya Koçyiğit'in kızı. Torunu mu? Yok, kızı.
Ay.
Bu şey, yalnız siz yanlış bilgi verdiniz bana.
Hayır.
Neden?
Kızı dediniz.
Ünlü yıldızın e, kızıyla evli.
Yanlış.
Ha öyle kızı, ünlü
Yanlış.
Nasıl yanlış?
Hayır, benim tahmin ettiğim
yıldızın kızıyla.
Nasıl yanlış?
oysa, tahmin hakkım varsa oysa, biliyorum ben, çözdüm ben.
Aa. Var tahmin hakkın. Ha, torunuyla evli,
Bir saniye.
Tabii torunuyla.
pardon, doğru.
Ya siz dünyadan haberiniz yok ya.
Aa, torunuyla evli, doğru.
Ha, tabii.
Engin Düzyatan.
Hayır canım.
Aa.
Hayır.
Engin Altan Düzyatan.
Evet,
Evet.
Engin Altan Düzyatan.
bravo. Hülya Koçyiğit'in torunuyla evli biliyorsun.
Helal olsun çocuk.
Ha, maşallah ama ben tabii tabii edepli de maşallah.
En sonunda yuvasını kırdı. Evet. Ha.
Evet.
Şimdi sıra Safiye'de.
Çok da beğeniyorum. Bu aileye de güzel yakışır yani hakikaten.
Yakıştı evet.
Faik Bey bakalım kimi yazacak. Merakla bekliyoruz.
Allah aşkına zor bir şey yazma bak.
Sen bunu bunu bul.
Herkese.
Türkiye'de ne istersen yapacağım.
Ay sen inadına zorunu yazarsın. Ben biliyorum ben rezil olayım diye.
<laughs> Getir.
Baba yiğidin alnına yapıştı.
Güzel. Dur makyajımı şuraya yapıştırdım.
Ha, tamam. Tamam elini çek. Ha, ha, ha.
Ama e, kafamı gö- Bu nasıl kağıt?
Ya böyle kağıt başka gitmez orada saçını.
Aha saçım. Erkek mi? Kadın mı?
Kadın.
Ha.
Biraz saçına yapıştı.
Herkes birer tane hakkı var. Bir senin var bir benim var.
Evet.
Evet.
Şarkıcı mı? Normal insan mı? Yani normal dediysem de.
Normal insan mı?
Yani şarkıcı mı? Normal vatandaş mı?
Yok. Şey ee, hem oyuncu hem yazar.
Yani oyuncu mu? <clears throat> Yani şeyden mi?
Cevap verdik artık onu atla.
Ay bir dakika, oyuncu mu?
Oyuncu, yazar, senarist.
Pardon.
Büyük oyuncu, büyük yazar, büyük senarist.
Aman nereden bileyim ben o hangi biri?
Hem yazar hem senarist nasıl
Evet.
Allah Allah.
oluyorsa oldu işte. <laughs>
Ya en zorunu mu yazdın? Ne yaptın? Beni komedi haline getirdin.
Yok. Evet. Sor, soru sor, üretme.
Zor, zor.
Vallahi.
Kıymetli bir oyuncu ve kıymetli bir yazar. İnanılmaz zeki bir kadın.
Gazeteci mi?
Evet.
Bir saniye. Kısmen, kısmen yaptı.
Gazeteci mi? Evet. Ondan sonra.
Yapıyor da.
Hala yapıyordu orada. Efendime söyleyeyim.
Dünya yorumları, dünya politika yorumlarını, sanat yorumlarını muazzam bir...
Yok öyle bir şey yok.
Aa yazar ya.
Sallama. Bir tane yazdığını göster ne istersen var.
Aa.
Aa!
Evet.
Aa, yapmayın ama Faik Bey. Safiye Hanım'ın kafasını karıştırıyorsunuz.
Banu Hanım ya.
Oh my God. Yavaş.
Yok Banu Hanım sallama ya.
Allah'ım Allah'ım.
Yok.
Ay.
Vallahi yok yok. Evet sor sor sor.
Hayatım.
Faik abicim ya
Başka.
Vallahi
yapma ya.
Bir dakika,
yok ya öyle yok.
Her gün yazıyor ya, her gün okuyorum
sarışın mı?
He?
Esmer mi, bıyıklı mı?
yazılarını.
Bıyıklı.
Ay ne bıyıklı ya, günah kadına, rüya gibi kadına ya.
Hayır sen de bıyıklı, bıyıklı sen dedin
Ay bir dakika.
Çok şık kadın.
bıyıklı mı bıyıklı.
Ay bıyıklı mı de, pardon. Kıllı mı yani? Esmer mi?
<laughs> Yapma Safiye Allah'ım ya.
Kıllı.